Ay senin ayakkabılarına bayıldım. Bayıldım. Bak ben bir genç kızın ilk önce ayakkabılarına bakarım. Gerçekten ayakkabı her şeyi anlatır. Gerçekten senin ayakkabıların ve tarzın inanılmaz. Ne kadar güzel ya. Hadi gel bakalım böyle benim güzel kızım. Tarzın, kombinin, her şeyin mükemmel. Otur bakayım boncuk kızım. Aferin. Aferin. Şimdi Büşra ablanla beraber ışıkla bakacağız. Nasıl bir ışıkla bakacağız? Kamerayla bakacağız sana. Tamam mı? Hiç bak bana. Bak öyle de göstereyim bak. Bak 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 bak. Gördün mü? Bak bak elime dokundu. Senin eline dokundu.
Bak burada
Bak orada televizyona bak. Bak gördün mü? Aa. Aa, bu kızın kulaklarında ne var acaba? Bir bakalım mı kulaklarına? Tavşan kulağı mı yapalım yoksa kulaklarına? Olur mu? Ha? Boncuk göz. Hadi bak bakayım televizyona ne var? Burada hemen var.
Gel buradan izleyelim biz.
Aa, benim güzel kızımın sonra 6 yaşında kulaklarını da düzelteceğiz. Tamam peki öyle bakmayın. Bunda bakmayın. Ağzını aç bakayım, uzaktan ağzına bakayım. Aç bakayım kızım. A de bakalım. E de bakalım. Çıkar dilini dışarı. A de. E. A. Aferin benim kızıma. Aferin benim prensesime. Bu tam bir karlar kızı Elsa, Prenses Elsa. Kulağına bakalım bak ne varmış kulağında bak. Tamam öteki aletle bakalım kulağına. Ablası onu ver. Bunu istemiyormuş. Peki konuşmasıyla ilgili bir gecikme herhangi bir şey var mı?
Asla.
Ağız aç uyuması, horlaması nasıl?
Ağız kokumuz oluyor.
Hı.
Hırıltılı bir oluyor.
Bunu vermen lazım. Tamam bunu da bakacağım kızım, böyle bakacağım, tamam mı? Sen onu istemiyorsun diye bu aletle bakacaksın, tamam mı bebeğim?